Evet. Gel bakalım Asimo. Şşt, lan bu geliyor, bir şey yapmaz değil mi bu bana? Ha tamam. Ha geldin mi Asimo? Ya gerçekten çok kıyak bir robota benziyorsun sen ha. Fakat biraz sade gibi geldin bana. Ya ben bunu çıkışta alayım, sanayiye götüreyim. Böyle bir çelik kromaş filan taktırayım, çelik can taktırayım. Gariptir ya, yazık ya vallahi ya. Yani şimdi Asimo bak, robot deyince benim aklıma hemen mutfak robotu geliyor, tamam mı? Yani yanlış anlama, sen de robotsun da. Mesela sen domates rendeleyebiliyor musun? <laughs> Ama rendeliyormuş, gördün mü bak hareketleri yapıyor. Aferin be. Peki Asimo, tavuk kızartabiliyor musun? Tavuk tavuk. Ha evet kanatlı kanatlı böyle, evet. <laughs> Anladı bak, görüyor musun? <laughs> Peki Asimo, sen askerliğini yaptın mı? Baba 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 selam veriyor. Ya bu var ya, bu kesin bedelli yapmıştır abi, ben eminim. Peki Asimo, sen uçabiliyor musun? Ha? Bir tane bakayım. <laughs> Balık gibi çırpınıyor. Ya tamam, uçamıyorum uçamıyorum. Tamam o kadar. Ya tamam, Allah Allah. Asimo şimdi bak asıl soruma geliyorum. Sen Deniz Akkaya ile tanışmışsın. He? Anlat bakayım, nasıldı Deniz Akkaya? Ulan seni çapkın seni. Ağzının tadını da biliyor çakal. Asimo sen Banu Alkan'la da tanışmışsın. O nasıldı? <laughs> Dünya gibi mi? <laughs> Kocaman. <laughs> Hadi bir dans ediver de. Hadi programı öyle kapatalım. Hadi. Ha, başla sen.
Yakacaksın sobayı, ısıtacağım odayı. Saat 5'e gelince de göreceksin pompayı. Arabada 5, evde 15, hoşuma da giderse bedava. Arabada 5, evde 15, hoşuma da giderse bendensin.